İlerideki chapter'ları oynayabiliyor muyum direkt ya? Direkt. YOLO.
When it has been years since anyone's heard anything but static and white noise on the radio, who could still believe we are not alone on this earth?
Bu arada
My
bu edition'ı bana yolladığı için Nvidia'da teşekkür ediyorum böyle. Bak nasıl teşekkür ettim. Aman. Denemek istiyorum dedim. Tabii ki de dediler. Ha bu arada Nvidia yayınlara yapıyorduk ya biz, durmuştuk. O devam edecek. He. Orada oyunları bitirmeye devam edeceğiz. Evet. Evet evet. Orada orada oyunları bitirmeye devam edeceğiz. Geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Yok, Kutlu Aç öyle bir şey değil. Sponsorlu bir şey değil bu. F P S açacağım. Şu anda tahminim elli yedi ile seksen arasında bir şey alıyorum. DualShock beş ile oynuyorum, evet. Ultra, Ultra ne? Ha. Pardon, yüz kırk iki alıyormuşum, özür dilerim. What the fuck? Ben nasıl yüz kırk alıyorum lan burada? <laughs> Bu kadar ayar fullken. Bir hiçbir şey eksik değil bu arada. D L S S Quality'de, R T X Full'de, hatta bakabiliyoruz direkt buradan bak. Quality Extreme, Motion Blur Off, Ray Tracing Ultra, D L S S Quality, Reflection Hybrid değil, Full Ray Traced. V R S kapalı ki V R S şey yapıyor. Ee, düşü yani D L S S gibi bir şey, o yüzden kapalı olması daha iyi. Hairworks açık, Advanced Physics açık. Tessellation da açık. D L S S kapatsan ne kadar F P S düşüyor? Ya şimdi kapatacağım D L S S'i. Problem olacak. Applying yüzde beş yüz, beş bin saat sürecek. O yüzden yapmayalım şimdi.
Lan! Lan! Frost'u görseydi şunları var ya şu anda ölmüştü. Controller'la oynuyorum bu arada şey hissini görmek için. Ateş etme. O yüzden biraz böyle garip gidiyorum. Gelmeyin lan. Bitrate düşük değil ama çok fazla küçük detay olduğu için biraz kötü gözüküyor olabilir. Ama kaynakta izlediğinize dikkat edin. Kaynakta izlemiyorsanız ne yazık ki çöp gibi gözükmesi çok doğal. DualSense özelliklerini kullanıyor, evet. Oğlum ben bu oyunu nasıl yüz on... Lan ne oluyor? Lan! Helal! İblis! Git lan buradan. Oğlum ben bu oyunda şu an nasıl yüz on iki F P S alıyorum lan? Evet. Bu arada DualSense özellikleri güzel. Kapalı mekanda tabii ki de F P S daha fazladır diğer şeye göre ama yani çok ayar açık oğlum. Ya cidden çok ayar açık. Hani full artı full artı fulldeyim şu anda. üç bin seksen var bende, doksan değil.
Ya gelmeyin artık.
Look, the watchman got someone! Alyosha! Demir, you! Help the man!
Lan bıçağımı aldı. Bıçağımı ver lan.
Let's drag him out! Hold on, we're coming! Keep us covered! Don't worry, hold on! We'll get you out! Whoa! It's Artyom! Artyom?
Oh Artyom. Suka bilyet want to play Dota.
Artyom! What the hell? He's hurt! Come on, Artyom, stay with us.
Bıçak kaldı bu arada.
They're coming back. Attention, people. Oh, look, it's the hero. Why are the lights off? It's nighttime at the station. Don't worry, I told the I, I got it, I got it, open up!
Oo, herkes de maşallah E F T'de şey kasmış. Adamlar armorlara bak, biz de pleb kalmışız burada.
Looks like Artyom's been on another one of his mad
Buraya geçme diye bir şey yok mu?
trips up top.
Senin ama çok teşekkür altıncı için bu arada canımsın. En iyi haberim sana. Altın de çok kötü.
Where to now? Left, across the square.
E biz de paka.
Hey, Demir, do you think the Colonel knows what Artyom been up to here? How am I supposed to know? Ask him yourself. He radioed from the rig, said he'd be here tomorrow. Hey, you! Leave him alone! I killed him myself with my slingshot. <laughs> Let him learn to stand up for himself. How else can he hope to survive in the metro?
Yeah, right. And how did you hit it?
Rise and shine, people!
İyi dedi.
Even have a flashlight.
Hang in there, Artyom. You're gonna get a fresh dose of Spartan blood now.
Çok lagolugu yaptılar, bıçağımı versinler.
Artyom, are you awake? It's okay. The doctor said you'll be fine. Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface? There's no one out there, Artyom. No one to find, no one to talk to.
Bir önceki oyunda da öyle diyordun.
If there was, don't you think they'd be here already?
Emir çok teşekkür ederim yedinci ay için. H T T Tugan dokuzuncu ay canımsın.
We've talked about this again and again.
En iyi haberim sana hoş geldin.
You have to accept it. There's only us.
Colonel. Hello, Alex.
There you are, you stubborn fool. How many times are we going to have this conversation? I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter?
Ağla. Hı hı.
Your wife?
Dad, please.
The Order is short on men after the battle for D six, but you leave. People need you, and you pursue your selfish obsession.
Boş yapıyorsun. Yapma.
But now this shit has to stop! There's only Metro, nothing else. And the Order is here to defend it. Because if not us, then who? You look fine to me. So get ready to go. Then we'll discuss your transfer to Polis.
Bu arada sizce Red Dead Redemption'a şey yaparlar mı? Yeni jenerasyon konsol update'i getirirler mi?
We need to talk.
I'll get the doctor. Artyom, please. Promise me this was the last time. I'll see you later.
Ben gelsin isterim. altmış F P S oynayabilmek çok isterim o oyunu.
Artyom, we managed to bring you back from the brink, but people are giving you their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back irradiated.
altmış F P S olursa oynayabilirim. Gerek var mı? Var. Konsollarda bok gibi çalışıyor oğlum. otuz F P S çalışıyor. Yeni jenerasyonda otuz F P S oynamak göz kanatıyor.
Don't you think that is unfair?
P C'de oyna. P C'de oynamak istemiyorum abi ben oyunu.
Let me put it this way.
P C başında oynayamam ben oyunu.
I can't promise I'll be able to bring you back next time.
Çok sıkılıyorum. Ben oyunu yatarak oynamam lazım.
Still, lucky those Spartans are damn good. They brought Artyom here just in time.
O yani çok sıkıcı bir oyun çünkü benim için o oyun. Uzanmam lazım. Stream et. Stream etmek hiç o kadar aynı kaliteyi vermiyor abi. Ne, ne yazık ki o seviyede değiliz.
Remember the last time I saw a bunch of healthy and fit people down here? Ah, me neither.
Televizyona H D'den S M çek on metre. Aynı şey olmuyor abi. Yani özür dilerim ama no.
I left the order, and now nobody gets to decide for me.
Job or no job, if they keep doing that.
O yüzden konsola istiyorum. Konsola var zaten bende.
Everyone from family will picked up down here.
Aç kapıyı aç. Selamünaleyküm, ben geldim.
Oh, I can't believe my eyes!
Hadi bakayım. Hadi bunlara geçebilirsek çok iyi olur bu arada.
Artyom, you all right?
Biraz az boş yapalım.
Did you
Az boş yapın. Hadi dışarıya gitmek istiyorum.
Artyom! How are you, friend? I see you're all right.
Pardon me, gentlemen, give way!
This calls for a celebration.
Oo, kolum çıktı.
A few more scars and you will be completely irresistible to any woman. Speaking of which,
Alyosha, how are you?
Yeter bitir beğenlerim. Oğlum ben oyuna para veriyorum. Bana ne, istediğimi yapsın şirketler.
Just stop crowding him.
Hani ben çözüm...
Brother.
Arkadaşlar siz mesela C S G O'ya bu oyuna hile düzelsin diye ağladığınızda ben size diyor muyum?
Привет, Artyom.
İstemeyin diye.
I give you two hours.
İsteyin. Para veriyorsunuz lan oyuna. Niye ben götümü yırtıyorum?
Yeah!
Adamlar götünü yırtsın.
Oh, it's official.
yeah, I knew it!
You guys are like kids. So I brought something. And here we go again. <laughs> Please, let's not repeat the last time.
Hold on, Artyom!
Hani millet onu şey yapmıyor. İsteyin oğlum, isteyin yani. Para veriyorsunuz bu oyuna. Her boku istersiniz. Vermeyebilirler ama iste isteme hakkım var.
And? More of nothing?
Evet, Silent geldi.
Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking.
Cutscene bitsin, kaç F P S aldım merak ediyorum. Açık dünyada.
<sighs> Why, yes, and there's also those damn things. Cawing all the time. Let's go home, dear, please. Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead.
Bir ötsün de aklın başına gelsin.
We took our time. Time to replace our filters. Move it.
Oh no.
We don't need any extra radiation, darling.
<laughs>
Oh, Father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limits zone. Have you been to all these ruins? <sighs> See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country. If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks.
Çok iyi gözüküyor bu arada oyun. Full, yani bu arada ben bu oyunun orijinalini de bitirmemiştim bu arada ama oynamıştım bayağı ve full grafikte oynamıştım. O D L S S'in ilk versiyonu vardı ve güzel çalışmıyor D L S S'in ilk versiyonu.
Look, maybe you should come back to the Order. We'll move to Polis.
Ama Ray Tracing çok iyi çalışıyordu.
Dad says he'll arrange a flat for us.
Onları güncellemişler ya. Manyak olmuş.
Because if not us, then who? A flat with a kitchen and a shower. Let's go in turns here. It's not stable enough. Careful. At least it held.
Bu oyunun Ray Tracing'i en çok nerede belli oluyordu biliyor musunuz? Karanlık yerlerde. Burada. Yani karanlığı cidden bu oyunun karanlık ve mutsuz ediyor. Ve çok tilt ediyor çünkü düşman karanlıktan zıplıyor üzerine. Böyle mutsuzluk. Baksana Ray Tracing'e. Kırın bunu. Ben iyiyim, sen iyi misin?
Probably heard us coming down from the roof and decided to ambush us. The beasts are getting smarter. Let's pick up the pace. Now the whole area impervious.
Oğlum ne yapayım, kontrolörle, PlayStation kontrolörle oynamaya alışık değilim ki F P S. Hiç oynamadım. Az canım gitti benim. Oğlum filtremde bir şey yok. Filtremle alakalı değildi. Filtre falan bitmiyordu. Tepeden düştüm. on iki dakikalık filtrem var.
Hear that? It's a pack. Just
Gelin. Gelin.
keep on! I'll cover you!
Tut lan burada. Temiz. Saklansaydım. Amacım oyunu normal kendim bitirmek değil oğlum. Şeyi görmek istiyorum. Yani aynı anda on tane canavar, yirmi tane canavar gördüğümde savaştığımda F P S kaç olacak? Ki seksen filandı.
All the packs
Gayet iyi bence.
here, I like that.
Daha düzgün bir an bulursam. Maskesini fokusluyor ama. Maskesiyle vücudu aynı focus distance'ında değil. What the fuck?
Şu arkadaki yazık garibim ölmüş. <laughs> Arkadan bizi kesiyor burada. Metro alınır ya. Metro güzel bir oyun. Tükenmiş küçük burjuva çok teşekkür beşinci ay için canımsın.
Come on, dear. Give me a boost.
En iyi haber abi. Hoş geldin. Epic'le kırk T L falan alabiliyorsun şu anda.
Shit! Come up now.
Bu versiyonunu.
I got you.
Ve D L C'leri de var içinde diye biliyorum.
Did you hear that, Artyom? Something large roaring. At least it was far away.
Now that's what I call a blizzard! Can't see a thing! Or hear! Let's switch to radios! Look! It's our guys from the Order! Looks like they're chasing that train too. Let's join them!
Hey, come on! Get inside!
Sleeping ama o enhanced versiyon değil diye biliyorum. Şerefsizler. Yayın izlerken bin elli utanırım. <laughs>
Individuals at the railroad bridge. One of them is the Order Commander's daughter.
You should have checked first, assholes!
I'll just shut up already.
Artyom, thank God.
It's all your fault for being there.
These people, they're Hansa, not the Order. Assholes. They did a number on you. Well, Dad will rip them a new one for that.
Look, what's going on in this Moscow of yours anyways?
Of yours? You're putting this like you're not from here.
We aren't. Our village is about two hundred kilometers from here.
What village? You're not from Moscow?
Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago, never came back.
Çok iyi gözüküyor oyun ama.
But then we got caught by these here.
You mean there's life outside?
Why wouldn't there be any? Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but
Orası yani on senedir öyle diyorlar ama bir şey olduğu yok. Kafi yok. Bakacağımıza baktık. Zaten şey olarak bakmak istiyorduk. Yani ama çok iyi gözüküyor bu arada ya. Yani update çok güzel olmuş. Ben sadece update'e bakmak istiyordum. Oyun oynamak istemiyordum.